Emri bil maruf ile alakalı. Allah Celle Celaluhu bir kasaba için Cebrail Aleyhisselam'ı çağırdı. Dedi ki şu kasabaya git azap et. Cebrail Aleyhisselam gitti. on iki bin tane alim var. Burayı iyi dinleyin. on iki bin tane alim. Bir tanesi var. Yani Cebrail Aleyhisselam diyor ki yani bir göz açıp kapayıncaya kadar bile Allah'a isyan etmemiş bak. Bir göz açıp kapayıncaya kadar bile Allah'a isyan etmemiş. Öyle bir zat da var. Cebrail, Allah diyor ya orayı yerin dibine batırın. Cebrail Aleyhisselam bakıyor. Hepsi ibadette. Hepsi teheccüde. Teheccüd yani normal namaz da değil. Cebrail Aleyhisselam diyor ki ey Allah'ım hani sual olunmaz ama yani acaba biz mi yanlış anladık? Bizim ne işimiz var burada? Bu kadar alim var, on iki bin tane evliya var, hele bir tanesi var göz açıp kapayıncaya kadar sana isyan etmemiş. Bir yanlış mı? Biz bir yanlış mı yaptık? Biz bir yanlış yere mi geldik diyor. Ey Allah'ım. Allah Celle Celaluhu ne diyor? Evvela o alimden başla onu yerin dibine batır. Sonra on iki bin tane evliya yerin dibine batır. Sonra diğer bozukları batır. Peki niye? O on iki bin tane evliya ve o büyük zat ibadetin zevkine dalmış, murakabenin zevkine dalmış, keyfe dalmış. Yani keyif derken buradan şeyi yanlış anlamayın. Adam namaz kılıyor, oruç tutuyor, zikir yapıyor. Ama yani insan namazı bunu yani illaki birkaç kere yaşamış. İnsan mesela namazlıktan ya bir huzur buldum diyor. Bunlar onu yirmi dört saat yaşıyor. Ve bu keyiften, bu zevkten geride kalan insanları düşünmeyip sadece kendi ibadetlerine bakıp insanlara iyiliği emretmediği için Allah oranın tamamını evvela o büyük alimden başlayıp yerin dibine batırıyor. Sonra on iki bin tane evliya yerin dibine batırıyor. Sonra geri kalan karyedeki, o köydeki, kasabadaki insanları yerin dibine batırıyor. Buradan da kendinize pay biçin abiciğim. Dedik ya kuru kuruya namaza gitmeli olmaz. Ben beş vakit namaz kılıyorum diye artistlik yaparak sokakta gezmeye benzemez bu iş. Çağıracaksın. Her sohbetimize ne okuyoruz biz abi? Yeter artık bıktık demeyin yani. Ayettir bu. Ben boşuna okumuyorum. Estağfirullah, bismillah. Kuntum hayra ummetin uhricet linnâs te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker ve tu'minûne billah. Siz insanlık içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten nehyedersiniz ve Allah'a iman edersiniz. Yine söylüyorum, Peygamber Efendimiz son peygamber. Başka bir tane bile peygamber gelmeyecek. İsa Aleyhisselam kıyamete yakın Efendimiz'e ümmet olarak gelecek. Allah bu işi bize verdi, bize zimmetledi. Yapmazsak imanımızdan şüphe duyalım, imanımızda sıkıntı var demektir. Allah Celle Celaluhu Yuşa Aleyhisselam'a dedi ki, ey Yuşa kulum, ümmetinden kırk bin iyi, kırk bin iyi, altmış bin kötü kişiyi helak edeceğim. Yuşa Aleyhisselam dedi ki ey Allah'ım kötüleri anladık. kırk bin tane iyiyi niye helak ediyorsun? Onlar da dedi aynı şekilde az önceki o evliyaların, alimlerin yaptığı gibi. Onlar dedi ibadetlerini yapıyorlar, zikirlerini yapıyorlar ama yanlarındaki adam cehenneme gidiyor. Hiç şey yapmıyorlar. Onlarla beraberler, onlarla oturuyorlar, onlarla yiyip, onlarla içiyorlar, onlarla kalkıyorlar. Ne yapacağız?
Allah.
Bu iş oturup beş bin tane la ilahe illallah çekmek de olmaz. Bu iş kendini dergaha kapatıp, kendini mescide kapatıp, kendini cilaneye kapatıp yapmak da olmaz bu iş. Onu da yapacaksın, emri bil maruf da yapacaksın. Gece kalk, tarikat dersini yap, ibadetini yap. Ama bir kişiyi bile sen Allah'a çağırmazsan sende sıkıntı var kardeşim. Sende sıkıntı var, Allah'a çağıracaksın. Allah Celle Celaluhu bizi neden helak etmiyor? Bunu herkes soruyor mu? Yok, bence bunu kimse sormuyor. Ben bundan adım, adımdan nasıl eminsem bundan emin. Hiç kimse düşünmüyor. Allah bizi neden helak etmiyor ya? Niye? Bir rahatlık var. Allah bizi neden helak etmiyor? Allah dostların hürmetine. Dostların hürmetine bizi helak etmiyor. Bu ne rahatlık ya? Kimse kasmıyor kardeşim kendini ya. Dünya, dünya, dünya. Sabah gideyim, akşam geleyim. Biraz dert. Fazla değil ha, biraz. Sen biraz dertten Allah zaten gerisini sana nasip eder. Birazcık dertleneceksin ya. Başımıza taş yağmıyorsa Allah dostlarındandır. Bunu da bilelim inşallah.